Selam arkadaşlar, ben Serkan. Bugün de Ash Gray tam çözüm bölüm 7 hoş geldiniz. Galiba bölüm 7 bilmiyorum. Biraz erken başlattım. Ve level kastım. Ay fena kastım. Bugün eğitmen kapışma yapacağız. Ben sizi gelmeden önce biraz oynadım da. İlk önce geliyorsunuz buraya. <clears throat> Bunlardan konuşuyorsunuz. Sonra da eğitmen Misty geliyor. Söyler ki Pikachu'nuzu bırakın ve biz de Pikachu'suz kapışacağız. Kaybedebilirim. Çok kapıştım. Level kasmak için hayvan gibi zor, affedersiniz. Ne yapayım? Canım çok sıkılıyor. Oo, iyi trikik yaptık. Ve hayvan gibi vuruyor. Keşke yeniden pozisyon powder yapsaydım. Counter yapıyor ya ara sıra. İşimiz bitti. Ama Water King çok hızlı ya. En hızlı saldırılardan biri olmasa da leveli yüksek olduğu için pat. Üf, yakıyorum Pidgeotto. Dayan. Kaybettik. Aman tanrım. Ha, ben pot almışım ki. Vurma abi, vurma. Pot boşa gidiyor. Iskala. Iskalasana bir. Çok iyi bir şey yaparım ıskalarsan. Üf, bir kere daha. Bismillah. Ben kaybedersem oyundan çıkacağım, yeniden savaşacağım. Yani yeter ki. İşimiz bitti ki. Onlar Rapid Pits yapacak. Rapid Spin. Ne diyorlar? Iskalasın diye Sand Attack bile yaptım. Oha. Bir şansımız vardı, o da gitti ya. Aga pot bitiyor ki. Hadi be.
Iskaladı çok iyi. Iskala ıskala ıskala. Ay, canım fullensi bir. Ve son potum. Hadi. Iskaladı. Bu şans bizim olabilir. İşte. Bu. Sabahtandır çalışıyorum. Oh. Brilliant istemiyorum. Kafam gitti aga. Yok bana.
Neden? Bunu yapabilirim.
Bir dakika.
Neden? Tamam, hayır.
Tamam. Ne roket takımı mı? Demek bu malzemeler kalmış. Yani evin önünde vardı ya diyorlardı. Hırsız falan geldi. Eşyalar falan çaldı, süpürge falan. Tabii Misty'yi yendim. Pikachu'muzu alabiliriz diyor. Pikachu ver. Zaten el koydum Pikachu'ya. Misty'den zor eğitmen yok eşkırıydı. <laughs> Baya zor. Level 20 falan geliyor. Pardon. Çakal Butterfly. İşte böyle. Tak. Keşke son hamleyi Gust'la yapsaydım. Gust. Daha havalı olurdu. Pikachu eşi bile geçti. Daha çok eş görevi bölümleri için like atmayı unutmayınız. Bu bizim ikinci oyunumuz galiba. Evet, diğer Fire tablet gitmişti. Tablet kırılmıştı galiba. O zaman gitmişti. Bildiğim bozulmuştu kısaca. O zaman Fire Eğitmen Agate'de bitmişti. Ve biz de yendik. Bu arada biz de yendik ve su rozetini neden almadık? Misty çaldı. Şaka.
İşte bu. Ve TM3 Water Plus. Evet. En iyi eğitmen benim. Bir aralar bir tane video atmıştım. Bir iki tane adam hile falan demişti ve ben de o videoyu sildim ama hiç hile değildi. Pokemon <clears throat> Fire. Hem bir ara o video aynısını atacağım. Tabii yine hile demezsiniz. Bir iki kişi hile falan demişti. Öyle falan olmaz. Atacağım bir günde. Yakın zamanda. Ya bugün ya da yarın. Yok. Bugün olmaz. Bir iki gün sonra atarım o videoyu. Evet, hırsız buradaydı. Bulduk. Aynen Fire'deki gibi ha. Burası bayağı kolay. Ama burası işte zor. Eğer Ash Gray oynayacaksanız Ash Gray indirilmesini biliyorsunuz ama hangi uygulamayla oynayacağınızı bilmiyorsanız MyBoy'a indirip oynayabilirsiniz. Ve videonun hepsini izlerseniz sevinirim. 20 saniye falan bakıyorsunuz. Ha, Pikachu level 18. Uzun zamandır video atmıyor.
Telefon mu?
Kasa. Ve ben de bir hafta içinde 3 bölüm çektim. Yani çekeceğim. Sayılır. Şimdi bir hafta geçmedi de. 3 gün geçti galiba.
Gibi.
Değil mi?
Allah.
Arkadaşlar kameranın arkasından ses geldiği için özür dilerim. Yemek falan yiyorum da. Pikachu gelene gidene yıldırım işletiyor.
Ekans. Çık orada. Snakes. Ekans'ın tersini bir okuyunuz. Okuyunuz. Ekans, Snakes gibi bir şey. Snakes. Ya alt tarafı yılan diyor. Ne uzatıyor. Ve snake istiyor galiba. Yılan. Arbok'un tersi de kobra. <laughs> Ve o katak yapmıyor. Suyan olur. Yapma. Fatal Five yapıyor hepsi iyi ki. Dur. Aha sıçtık. <laughs> Pardon. Low kick yapsa işimiz bitmişti. KO. Bir geçsem o yere o kadar rahatlarım ki derken o katak ne? O katak ya. Bir de Hyper Fang. Abi beni bir sal. Yeneceğini biliyorum. Ya. Geber. Peki gel. Ben Rive kullanacağım. Boş ver. Boş boşuna bulmuşum. Evet arkadaşlar, yarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Sleep Powder yapacağım ben. Daha kolay hallederim. Potion Powder yapsam ölebilirdik. Kas. Kas daha fazla vuruyor. Galiba öleceğiz. Defans yapma. Sıçtık. Aa, ölmedik. Evet, Chansey geliyor. Ama şimdi işimiz bitebilir. Chansey ablamız vurma. Cinsinde belli değil. Üf, ne vuruyoruz ama. Müküz mük. Mük.
Ne yaptın? Canımı yükselttin. Ha. <clears throat> Butterfly yakıyor ne bugün? Hadi be. Jigglypuff. Jigglypuff'u da alsan helal. Kayıtta mıyız? Bir dakika. Evet. Gast'ı yaptık. Bir kere daha da Gast yaptık. Üstüne Jigglypuff kalktı. Şimdi yapmadı. Çok heyecanlı maç. Ve Serkan hem 3 tane Pokemon'un atakları biraz düşük. Hem defansları ve sip atakları çok yüksek. Arkadaşlar bu üç Pokemon'u Butterfly, çoğu Butterfly yenemiyor. Yani bildiğiniz gibi defansları çok yüksek ve HP'leri. Ama bizim Butterfly'miz içinden geçti. Küçük bir kelebek büyük şeyleri yendi. Tabi benim Pokemon'um. Kimin Pokemon'u olacak? Aynen eğitmenine benzemiş. Profesör. Profesör, profesör. Oh, para bitti. Benim oyundayken video başlamadan önce 0 TL'miz vardı. 3700 Pokemon liramız oldu. Teşekkür ederiz. Ha, işte çok zor. Oh, bıktım ben. Arkadaşlar. Gibi. Ve bu eğitmende yendik derken ya bir eğitmenden kurtuluyoruz, diğer eğitmene düşüyoruz. Şükür Tangelası var. Geber Tangela. Aha sıçtı. Hapsol. Ve küfür ettiğim için çok ama çok özür dilerim. Absorb yapma ya. Arkadaşlar daha çok bu tarz videolar için like atın, like. Sanki videonun sonu gelmiş de diyor. Ha, Super Sonic. Super. Ha, Gust. Ya salak mıyım ben, neden ekledim? Brr, salak. Salak. Ha, üstte birileri mi var? Yoksa ben mi öyle gördüm? Ana. Süper. Hayır. Hayır arkadaşlar, yine Süper Sonic yaptım yine. Suç bende ya, çok gerizekalıca yaptım. Tabii gerizekalı. Ve 2 HP mi? İşte bu. Evet arkadaşlar. Videomuzu birazdan kapatacağım.
Bu eğitmen de yeneyim, sonra kapatacağım. Hadi hadi hadi. Hyper Fang yapma. Yiyorsa teke tek gel ya. Ya arkadaşlar, Hyper Fang Rattata'nın en güçlü saldırılardan biri ve Pikachu yapıyor. Pikachu'nun da HP'si az olduğu için hemen tek atıyor. Baksana, Hyper Fang yapıyor. Hile mi ne? Hile diyorum. Level atlama Pikachu. Pikachu hemen kasmayacağım ki. Hayvan gibi kasıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Daha çok bu tarz videolar için abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.